Miraç Emlak'tan hepinize iyi günler diliyorum değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 370 metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı bir villa sunumu için geldim değerli arkadaşlar. Köşe başı olduğu için yaya giriş kapımız karşı tarafta gördüğünüz üzere elektrik direğin olduğu yer. Şu anda da aracın park ettiği yere doğru gidiyoruz. Etraflıca villamızı dolaşacağız. Villamız 4+1 açık mutfak, akıllı sistemle yapılmış ama tabi kullanılan malzeme gerçekten farklıdır değerli arkadaşlar. Kullanılan malzeme gerçekten farklı. Şimdi içeriye doğru giderken bahçe duvarlardan biraz bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz üzere bahçe duvarların sütunlarında flaşör şeklinde lambalar verilmiş. Yani aşağıya doğru yanan şekilde gece görüşü çok farklı oluyor. Belki bulabilirsem bunun gece görüşünü çekmiştim. Yani kapak fotoğrafına da onu yerleştirmeye çalışacağım. Doğal patlak taş dediğimiz taşlarla da dekore edilmiş. Tabi demir ferforjeler yapılmış. Üzerine aplik lambalar yerleştirilmiş. Tabi burada araç park yerimiz var. Yaya giriş kapımız var. Tabi biz etraflıca bir dolaşalım. Tabi barbekü alanımız var. Gerçekten geniş bir alana sahip. Aynı zamanda sütunlara baktığımızda bunlar ahşap değil değerli arkadaşlar. Bazen ben videolara baktığımda birileri ahşap diyor, bir şey diyor. Kompozit sütunlar değerli arkadaşlar. Bunlar dekor amaçlı. Üstüne de güneş kırıcı dediğimiz gene Bordex malzemeden altlarına da spot lambalar verilmiş. Gayet güzel olmuş. Bahçe alanına bakıyoruz. Aynı zamanda havuz alanı. Yeşillik binanın arka tarafında daha çok fazla. Savaklı sistem yapılmış. İşte yarım mat kalebodur döşenmiş. Dediğim gibi denge deposu, motor dairesi burada. Ama şöyle bir şey var. Dört cephesinde kamera sistemleri kurulu. Cepheyi gördüğünüz üzere yani şu anda lambaları yaktık. İşte aplik lambalar, çatıya doğru da gene spot lambalar mevcut. Devam ediyoruz. Tam müstakil olması açısından şöyle bir de binanın cephesine baktığımızda antrasit doğal taş değerli arkadaşlar. Antrasit doğal taş gayet güzel yakışmış yani. Hakikaten arkadaşımızın emeğine sağlık. Gayet güzel bir şekilde dizayn etmiş. Dediğim gibi arsamız köşe başı olduğu için yaya giriş kapımız burada. İki cephesi yol değerli arkadaşlar. 370 metrekare arsa içerisinde gene çelik kapıya doğru giderken kompozit sütunlar ve güneş kırıcı malzemeleri kullanmış. Hakikaten çok güzel. Tabii Bahçe alanını gördünüz. Karşı tarafta da barbekü alanımız var. Mutfak tezgahımız var. Yeteri kadar bahçe alanımız var. Tabi burada da denizden geldiniz veya havuzdan çıktınız. Dışarıda hiç içeriye girmeden bir duş alanı yaratılmış. Burayı kabin içerisine alabilirsiniz. Duşakabin şeklinde. Burada duşunuzu rahat alabilirsiniz. Burada bir storage veya depo diyelim. Storage İngilizce. Depo diyelim. Burada da bahçe malzemelerini falan kullanmak açısından bir depo alanımız mevcuttur. Çelik kapıya doğru geliyoruz. Evet, çelik kapının girişindeyiz. Çelik kapımız hem kartlı sistemdir değerli arkadaşlar. Hem parmak izlidir, hem şifrelidir, hem normal anahtarla açılan son derece kaliteli güzel bir kapı. İçeriye giriyoruz. Bizi güzel bir hol karşılıyor. Tabii çelik kapımızı kapattıktan sonra anlatmaya devam edeceğiz. Burada bir vestiyer alanımız var. Görmüş olduğunuz gibi elbise asma yeri, ayakkabılık vesaire. Burada akıllı sistem panomuz mevcuttur değerli arkadaşlar. Burası kapanacak. Akıllı sistem demiştim. İşte gördüğünüz gibi bu uygulamayı telefonunuza indirdiğinizde evinizi dünyanın neresinde olursanız olun kontrol altına alabiliyorsunuz. Kameradan panjurunu açıp kapatabiliyorsunuz. Kameradan koruyabiliyorsunuz. Tabi burada da gene bir dolap tarzı, raf tarzı yerimiz var. Aynı zamanda aynalı kılık kıyafeti düzeltmek açısından da gayet şık, güzel olmuş. Tabi salon açık mutfak demiştim. Gene lake kapılardan gayet güzel bir kapı. Hemen salon kısmına giriyoruz. Tavan aksesuarları görüyorsunuz. Alçıpanla yapılmış. Gayet güzel televizyon ünitesini karşı tarafa vermiş. Burada bütün boydan havuz cephesine bir sürgülü kapı vermiş. Yan taraflara da iki tane sabit cam kullanmış. Hepsinde şey mevcuttur değerli arkadaşlar. Panjur sistemleri mevcuttur. Tabii biz açtık, rahat edelim. Orta yere bir sehpa gibi, bar gibi bir yer konulmuş. Üzerine güzel bir granit malzeme kullanılmış. Mutfağa baktığınızda buzdolabı alanı gerçekten çok yeni çıkan dolaplara göre ayarlanmış. Yanlarında da çok amaçlı, çok kullanışlı yerler dizayn edilmiş. Tezgaha baktığınızda siyah granit, evyesi de siyah granit malzemeden kullanılmış. Bataryalar gerçekten kaliteli. Mutfak kısmı bu şekilde devam ediyoruz. Bulaşık makinesi yeri, fırın, mikrodalga, gayet geniş, ferah bir alana sahip değerli arkadaşlar. Tabi burada böyle bir şey daha düşünülmüş. Alt katta, giriş katta bir yatak odamız mevcut değerli arkadaşlar. Burada hani ileride yaşlılık olur falan. Burada katlara çıkmadan yatak başlarına iki tane aplik lamba vavyen şeklinde dizayn edilmiş. Tavanlarda gördüğünüz gibi gün ışığı, LED ışıklar ve spot lambalar verilmiş. Aynı zamanda televizyon sistemi mevcut. Alt katı tanıtmaya devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Alt katta bir tane de genel banyomuz var. Genel banyonun içerisine şöyle bir girelim.
Gayet geniş, ferah, güzel bir duşakabin, şeffaf temper cam, klozet alanı yeri. Dikkatimi çekti. Hakikaten vitrifiye malzemesi fayansların altında, yani çürümesi falan söz konusu değil. Burada da bir Hilton dolabımız, üzerine ledli bir aynamız mevcuttur. Gördüğünüz gibi düğmeye bastığın zaman led şeklinde yanıyor. Banyomuz bu şekilde. Binamızı dışarıdan detaylıca anlattık. Yukarıya doğru çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Dediğim gibi siyah granit değil değerli arkadaşlar ama granitten daha pahalı bir mermerimiz mevcuttur. Tabi alüminyum korkuluklar camlı bir şekilde dizayn edilmiş. Yukarı doğru çıkarken merdiven aydınlatması için iki tane sabit cam konulmuş. Sağında solunda da güzel lambalarla dizayn edilmiş. Evet, yukarıya çıktığımızda bir holumuz mevcut değerli arkadaşlar. Gayet güzel bir hol ama burada ben öncelikle banyo çok hoşuma gitti. Banyoya girmek istiyorum değerli arkadaşlar. Son derece geniş, ferah bir banyo. Hemen karşı tarafta gördüğünüz üzere duşakabin alanımız sürgülü değil, açılır kapanılır. Gayet geniş, gayet ferah bir banyo alanımız var. Tabii <laughs> duşu, yani duş telefonunu, duş spreyi mi dersiniz artık, telefon mu dersiniz, onu kullanmadan buradan da suyunuzu açıp hepsi seramiğin altında gidecek şekilde dizayn edilmiş. Değerli arkadaşlar, klozet alanımız burada. Şöyle gördüğünüz üzere burada da Hilton dolabımız, aynamız, aynanın üzerine led ışığımız ve aynanın arkasında da çok, çok güzel bir etajer yerlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere banyonun içerisinde de panjurlu, çift açılımlı güzel bir penceremiz mevcut. Değerli arkadaşlar, şimdi ikinci odaya bakıyoruz. Bir odamız alt kattaydı. İkinci odaya baktığımızda evet, son derece güzel, geniş, ferah. 120'ye 60 granit malzemeler, tabi süpürgeliklerde siyah kalebodurdan döşeme yapmış. Hemen vavyen şeklinde aplik lambalar yerleştirilmiş. Klimanın tesisatları komple duvar içerisinde yerleştirilmiş. Tavanı gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Önünde ufak da olsa bir balkonumuz mevcut. Kapılarda beyaz yarım lake kapılar, dekoratif, gayet güzel, fazla abartılı olmadan güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen burada <clears throat> üçüncü odamıza geçiyoruz. Üçüncü odamız hemen önünde bir balkon, gene aydınlatma açısından iki tane sabit camlı güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hakikaten ideal, güzel. Kalite bakımından hakikaten çok güzel. Değerli arkadaşlar, en son odamız, dördüncü odamız ebeveyn banyolu. Hemen ebeveyn banyoyu Sinan gösterdi zaten. Biz odanın içini tanıtalım. Kapıyı kapattıktan sonra da videomuzu bağlayacağız. <clears throat> Değerli arkadaşlar, onu da göstereceğiz Sinan Bey.
Değerli arkadaşlar, ebeveyn banyolu odanın içerisindeyiz. Burada 3 tane sabit camlar ve panjuru mevcut. Hemen ön tarafta da hem havuza cephe hem yola cephe güzel bir balkon alanımız var değerli arkadaşlar. Yatak başlarını gene görmüş olduğunuz gibi vavyen şeklinde yapmış. Üstüne 2 tane aplik lambalar, kalorifer tesisatları döşeli, gayet açık renk, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Burada ebeveyn banyolu demiştim. Aynı zamanda burada giyinme odası gibi bir şey de yapabilirsiniz. Dolaplarla, gardıroplarla dizayn edebilirsiniz. Çünkü bu alanı hem kamera kayıt cihazları gelecek hem de şu gömme alanı, elbise, giyme, çıkarma vesaire güzel bir şekilde dizayn edebilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, ebeveyn banyonun içerisindeyiz. Ebeveyn banyomuzda gene tek açılımlı duşakabinimiz mevcut. Gayet geniş. Aynı zamanda hem sürgülü hem de normal açılımlı bir penceremiz mevcuttur burada. Klozet alanımız burası. Hilton dolabımız ve aynamız mevcut değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şöyle anlatayım. 370 metrekare arsa içerisinde 4+1 özel otoparklı, özel havuzlu bir villa sunumu için geldik değerli arkadaşlar. Tabii <clears throat> yani kimisine göre pahalı olabilir, kimisine göre yani çok yüksek olabilir. Şimdi Efeler Mahallesi'nde zaten birim fiyatlarını hepiniz biliyorsunuz. Diğer arkadaşlar da videolar çekiyor biliyorsunuz. Yılbaşına kadar fiyatımız gerçek olmak üzere. Bu güzel villamızın fiyatına geliyorum değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatı an itibariyle 3 milyon 600 bin TL. Liste fiyatımız 3 milyon 600 bin TL. Tabi yılbaşından sonra fiyat güncellemesine gidilecek. Burada size bilgi vermek zorundayım değerli arkadaşlar. İskana alınmış, kat mülkiyeti yapılmış, yüzme havuzlu, evraklarda hiçbir sıkıntısı yok. Tabi Miraç Emlak olarak da diğer arkadaşlar da tanıtım yapıyor. Esas fiyat da bizde gizli değerli arkadaşlar. İletişim adresimizde bize ulaşabilirsiniz. Bu güzel villayı biz beğendik. Umarım siz dostlarımız da beğenmişsiniz. Takipçilerimiz de beğenmişsiniz. Zaten YouTube üzerinde açıklama kısmında numaralarımız vardır değerli arkadaşlar. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.